Mimar Sinan'a kadar uzanıyor. Depreme dayanıklı binanın üç sırrı: radye temel, sismik izolatör, tünel kalıp. Yaşanan deprem felaketi sonrası hasar tespit çalışmaları sürüyor. Bu süreçte az, orta ve çok hasarlı binaların yanında hiç hasar almayan yapıların ayakta kalmasının sırrı ise büyük bir merak konusu. TOKİ evleriyle gündeme gelen radye temel ile tünel kalıp sistemi ve sismik izolatör depreme karşı dayanıklılıkta ne tür bir fonksiyona sahip? Osmanlı Devleti'nin baş mimarı Mimar Sinan'dan bugüne gelişerek uzanan teknolojiyi uzmanlara sorduk. Başta merkez üssü Kahramanmaraş olmak üzere on bir ilde ciddi bir yıkıma yol açan deprem felaketi yaşadığımız evlerde ne denli güvende olduğumuzu sorgulattı. Deprem bölgesinden servis edilen fotoğraflar, videolarda gördüğümüz olduğu yerde göçmüş, yan yatarak yıkılmış ya da devrilmiş binaların ardındaki sorun ise çokça tartışıldı. Yapıların inşa edildiği zeminin önemini, arazi ve laboratuvar deneyleriyle başlayan süreçle anlatan İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Recep İsan, arazi ve laboratuvar incelemeleri sonrasında zeminin güvenle taşıyabileceği yük, yapı yükleri altında oluşabilecek ani ya da zamana bağlı oturma davranışı, öngörülebilecek depremler sırasında yapısal hasara neden olabilecek taşıma gücü kaybı, zemin büyütmesi ve sıvılaşma riski belirlenir, dedi. Zemin davranış özellikleri belirlendikten sonra temel tasarımına geçilir ve uygun temel sistemiyle yapı inşa edilir, diyen Profesör Doktor İsan, temel zemininin yapı yüklerini yeterli güvenlikte taşıyamadığı durumda veya oturmaların izin verilen sınırların üstünde olması durumunda derin temel veya uygun zemin iyileştirme yöntemlerine başvurulur, diye konuştu. Neden bazı binalar yan yatıyor? Farklı şekillerde yıkılan yapılarda zemin özelliklerinin dikkate alınmasının önemini vurgulayan Profesör Doktor Recep İsan, bazı binaların göçmeden yan yatmasının birçok faktöre bağlı olabileceğini belirterek şunları söyledi. Farklı şekillerde yıkılan yapılarda zemin özelliklerinin dikkate alınması önemli. Kolonları göçerek tüm katların üst üste gelerek göçen binalarda yapıya etki edecek deprem kuvvetlerini karşılayacak şekilde bir taşıyıcı sistem tasarımı yapılmadığı görülür. Yapı sahasındaki zemin özellikleri, zemine uygun temel sisteminin seçilmemesi, beton ve inşaat demiri kalitesi, kolon kiriş birleşimlerindeki zayıflık, alt katlarda kolon kesilmesi gibi faktörler göçmelere neden olur. Bazı binaların göçmeden yan yatmış olmasının zemin ve temel ilişkisinden kaynaklandığını söyleyebiliriz. Bu tip binalarda bodrum katı olmadığı ve temel gömülme derinliğinin çok az olduğu dikkat çekici. Yan yatmış binalarda bodrum katı olsaydı böyle bir devrilme olmayabilirdi. Temelleri Mimar Sinan'a dayanıyor. Farklı zeminlerde kullanılan temel teknikleri yapıların depreme dayanıklılığı açısından önemli bir yere sahip.
Deprem sonrası gündeme getirilen konulardan biri de Mimar Sinan'ın asırlardır dimdik ayakta duran yapılarının sırrı oldu. Mimar Sinan'ın deprem teknikleri üzerine çalışmalar yapan mimarlık tarihçisi Profesör Doktor Zeynep Ahunbay şunları aktardı. Süleymaniye Camii gibi büyük kubbeli ve önemli yapılarda temeller derine inen geniş taş duvarlar şeklindedir. Köprü gibi akarsu üzerinde inşa edilen yapılarda ise ahşap kazıklar üzerine payandalarla desteklenen kargir, yığma yöntemiyle yapılan yapılar, temeller kullanılmıştır. Büyük taş bloklarını depremde yerlerinde kalabilmeleri, birbirine bağlayan kenetlerin sağlamlığına, sütun kaidelerini, başlıklarını altındaki ve üstündeki elemana tutturan zıvanaların varlığına bağlıdır. Mimar Sinan yapılarında temellerin sağlam zemine oturmalarını sağlamak yanında duvarları, sütunları, kubbeleri taşıyan ayakları, kemerleri birbirine bağlamış ve kubbeleri desteklemek için gerekli payanda, gergi sistemlerini kullanmıştır. Bu teknikler şimdi de kullanılabilir mi? Peki Mimar Sinan'ın teknikleri günümüzde de kullanılabilir mi? Büyük depremlere dayanan tarihi yapıların inşasında başvurulan teknikler, bugün hala inşaat sektöründe geçerliliğini koruyor mu? Profesör Doktor Zeynep Ahunbay, kargir, yani yığma yapı yapmayı gerektiren bir durum olursa, eski sistemler kullanılabilir ancak günümüz teknikleri daha hızlı ve ekonomik çalışmaya olanak veriyor. Bugün kargir yapı sistemi yerine betonarme, çelik sistemleri yaygın olarak kullanılıyor. Yeni yapım sistemlerinin de güvenli tasarım kuralları, ayrıntıları var. Önemli olan mühendislerin yere, projeye uygun taşıyıcı sistemi seçip projelerini ona göre hazırlayıp uygulamasıdır, açıklamasını yaptı.